Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir bilgi yarışması testimizle daha sizlerleyiz. Sizlere bu videomuzda tam on tane genel kültür soruları hazırladık. Tek yapmanız gereken size vereceğimiz süre dolmadan soruları cevaplamak. Video sonunda kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlara yazmayı ve bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. En büyük uydusu olan gezegen hangisidir? Satürn, Mars, Jüpiter. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge vardır? beş, yedi, dokuz. Gaziantep hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır? Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi. İlk evcilleştirilmiş hayvan hangisidir? Koyun, aslan, köpek. Aşağıdakilerden hangisi çöl hayvanıdır? Deve, ayı, leopar.
Renk değiştiren hayvan aşağıdakilerden hangisidir? Bukalemun, yılan, tavus kuşu. Yön bulmak için şıklardan hangisi kullanılmaz? Pusula, ay, kutup yıldızı. Fotoğraftaki trafik levhasının anlamı nedir? Boş yol, taşıt giremez, yol ver. Aşağıdaki rakamlardan hangisi pozitif veya negatif değildir? Eksi bir, sıfır, bir. Ses aşağıdakilerden hangisinde daha hızlı yayılır? Sıvı, katı, gaz.